Günaydın, yeni bir videodan herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir süre sonra günü bu kadar erken başlatıyorum. Saat yedide uyandım, sekizde evden çıktım. Şimdi saat dokuz. Bu kadar erken kalkmıyordum. Rutinlerim değişmişti. Ama şimdi bir davete geldim. Hem davet, hem kahvaltı, hem etkinlik. Birkaç saat boyunca Emirgan Sütiş'te olacağız. Güne kahvaltıyla başlayacağız. Bu arada Anavarza Bal'ın bir etkinliğine davetliydik. Hem kahvaltı yapacağımız, hem bal tadımları yapacağımız, hem de kendi balımızı kendimizin oluşturacağı bir etkinlik. Henüz kimseyle haberleşmedim ama gruptan gelen influencer arkadaşlarımı da gördüm. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Sabah sabah böyle makyaj yapmak, giyinmek enerjimi yükseltti. Şimdi çekebilirsem bir Instagram'a story atacağım. Ondan sonra arabayı biraz daha ileriye park ederim. Sonra artık mekana beraber gireriz. Bu arada Emirgan Sütiş'e geldiğimizi söylemiş miydim? Buraya da ne kadar uzun süredir gelmiyorum ya. Birkaç yıl olmuştur. Normalde çok severdim. Manzarası falan da çok güzel. Size de gösteririm zaten. Adana'nın manzarası güzel, kaliteli mekanlarından bir tanesi gerçekten. Aslında kahvaltısı falan da güzeldi. Niye aklımıza gelmiyorsa Burak'la buraya gelmek? Bazı mekanlara çok sık gidiyoruz. Sonra bir ara gitmemeye başlıyoruz ve gitmediğimiz zaman o mekanları unutuyoruz. Neyse şimdi keyifli geçeceğine eminim zaten. Bütün gün beraberiz. Orada görüşürüz. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Balı anlatırlar diye düşünüyorum.
Bence anlatırlar, sonra yaparız muhtemelen.
Aynen, hikayesini anlatırlar. Sonra biz kendi balımızı kendimiz yapacağız.
Ben balıma bir isim vermek istiyorum. <laughs>
Bu balları karıştıracağız galiba Güler. Ve yeni bir bal yaratacağız. Baksana önündeki ballara. <laughs>
Birden on ikiye kadar olan balların hep birlikte tadına bakıp hangi bitki olduğunu birlikte bulacağız. Bulduğumuz balları not alacağız. O notlara göre de sonra siz kendi harmanınızı hazırlayacaksınız. Bir dakika, ben tadabilirim.
Yok ya, daha az. Oo, bayağı ağır.
Böyle çok hafif bir acılığı var. Siz o nedenle ıhlamur dediniz muhtemelen.
Hmm, evet acı biraz.
Evet, bence çok tadabileceğiniz bir şey yok. Maydanoz Yok, maydanoz diken balı.
Ken balı.
Diken.
Ama güzelmiş tadı.
Diken balı. Evet. Soba yanmış. Biraz sonra evet. Saçımıza da sürecek. Evet.
Bence çam kuyu.
Evet, tütsü balı.
Tütsü. İsmi özel kavanozumuz. Şurada küçük yazıyor ama Gizem Oymadağ. Şimdi ben oluşturacağım.
Balım hazır arkadaşlar. Şöyle altın renkli güzel bir bal oldu. Hafif, kokulu, mis gibi bir bal oldu.
Özel karışım balı.
<laughs> Sen hepsini mi karıştırdın? <laughs> on ikide on iki karıştırdın mı gerçekten? <laughs>
Biraz ağırdı, hafiflettik. Daha ben bakmadım tadına hafiflettikten sonra.
Adanalı olanlar bu manzarayı bilirler ama Adana dışından izleyenler için de şöyle bir Seyhan Baraj Gölü'nü göstermek istiyorum size. Kameradan çıkar mı bilmiyorum ama karşıda silüet şeklinde Toros Dağları var ve üzeri karla kaplı. Çok güzel bir manzara var şu anda çıplak gözle. Tam karşısı da yine Toroslar. Parmağımla işaret ettiğim yer. Şimdi netleyeceğim. Ve orada da yine dağlar karla kaplı. Hemen şu aşağısı Adana'nın yine bilinen mekanlarından bir tanesi Yelken Kulüp ve onun devamında da Güney Marina var. Bunlar böyle güzel manzaralı restoranlar. Yani böyle gösterdim ki ara ara denk geldiği zaman bu şekilde gösteriyorum size. Adana dışından izleyenler için özellikle sadece gastronomi turu için gelmeyin arkadaşlar. Doğal güzelliklerimiz de var. Yakın çevrede böyle gezebileceğiniz, görebileceğiniz güzel antik kentlerimiz de var. Tarihi yerlerimiz de var. Bu şekilde bir turla gelebilirsiniz. Eve geldim arkadaşlar. Gelirken de Getir'den pırasa sipariş vermiştim. Şimdi böyle pratik, pırasalı, havuçlu güzel bir börek yapacağız. Daha önce videolardan bir tanesinde galiba bunun ıspanaklısını yapmıştık. Hem hafif hem çok doyurucu oluyor. Ben de acıkmaya başladım. Zaten öğleden sonra akşama doğru böyle bir kez yiyorum. Ondan sonra artık yemiyorum. Çünkü akşamları rahatsız ediyor. Burada akşam yemeği olur. Yanına çorba yaparım çünkü benden galiba hastalık bulaştı. Biraz kırgınlığı var. Kamera şarjı olurken aynı zamanda şurada aktarım da yaptım. Aktarım da yapılırken pırasaları doğradım. Böreğin ön hazırlığını oluşturdum. Şimdi beraber yapacağız. Börek fırındayken de şöyle bir güzel çay demlerim. Şimdi ana malzememiz havucu ve pırasayı zeytinyağda kavurmakla başlıyorum. dört tane küçük boy havucu rendeledim. Siz iki büyük boy havucu da rendeleyebilirsiniz. Boyutları küçüktü diye dört tane rendeledim. Yağda biraz çevirdikten sonra pırasaları ekleyeceğim. Getir'den bir paket pırasa söylemiştim. Güzelce yıkadım, doğradım. Bu da bir kiloya denk geliyor galiba. bir kilosu iki kişiye ancak yetiyor böyle akşam yemeği gibi yapacaksanız. Çünkü biliyorsunuz kavrulduktan sonra pırasalar eriyor. Şöyle biraz daha zeytinyağı ekleyeceğim. Gözüme az geldi. Pırasalar kavrulurken iç harcı hazırlamaya devam ediyorum. Şöyle iki tane yumurta. Bir çay bardağı yoğurt aslında ama şu Activia'da bir çay bardağına denk geldiği için bunu kullanacağım. Bunları çırpıyorum güzelce. Şöyle bir kase peynir ekliyorum. Siz dilediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Bende örgü peynir vardı. Ondan doğradım. Örgü peyniri çok güzel oluyor çünkü eriyor. Eriyen bir peynir eklerseniz çok daha güzel oluyor.
Yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağı ekliyorum. Şimdi normalde burayı göz kararı yapıyorum ama size tarif verebilmek için bardakla yapacağım. Şöyle bir tam buğday unu kullanacağım. Siz normal bir un kullanabilirsiniz. Ben sağlıklı olsun diye kullanıyorum bunu. Bir buçuk su bardağı tam buğday unu ekleyeceğim. Şöyle bir. Evet, şu da yarım. Pırasa da hazır ama ocaktan aldığım gibi koymadım. Harcın birazcık soğumasını bekledim. Karışımın içine ekliyoruz. Şöyle hepsini güzelce karıştıracağım. Şimdi baharatlama aşamasına geçeceğim. Önce tuz. Ben tuzu fazla eklemedim. Çünkü peynirim tuzlu. Toz biber ekliyorum. Karabiber olmazsa olmaz, çok yakışıyor. Ve şöyle biraz da sarımsak püresi ekleyeceğim. Baharatları da iyice şöyle karıştırıp fırın kabına alacağım. Dikdörtgen bir borcam aldım. Şimdi artık harcı boşaltıp düzenleyebilirim. Aslında bu borcamda yaparsam böreğim birazcık ince olacak. Acaba borcamı mı değiştirsem? Neyse. Çok yaymadan yapacağım. Borcamı değiştirmek istemedim. Çok da ince olmadı aslında. Diğer türlü de aşırı kalın olacaktı. Kaşıkla şöyle güzelce düzenledim. Üzerine çörek otu serpiyorum şimdi. Börekler hazır. Soğumasını beklemedim. Aslında biraz daha soğuması lazımdı. Hemen kestim çünkü acıktım. İki dilim aldım şöyle ama çayla beraber belki bir dilim daha alırım. Hemen tadına bakıyorum. Ben tadını biliyorum. Çok da eminim ama sizinle beraber şöyle bir bakalım. Tuzu az olmuş. Peynir çok tuzlu diye çok az tuz koymuştum. Ama geri kalan her şey çok lezzetli. Hmm. Ama Burak kesinlikle üstüne tekrar tuz atar biliyorum. Biraz çay keyfi yapacağım. Böreğimi yiyeceğim. YouTube'dan da bir şeyler açacağım. Burak gelene kadar böyle takılırım. Hatta belki biraz uyurum. Sonra bilgisayarda yapmam gereken bir iki iş var. Eğer uyumazsam onları yapacağım. Bu tarifi deneyin ama arkadaşlar. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli. Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar. Günaydın aşkım.
Günaydın yavrum.
Heyecanlıyız. Oğluşu görmeye gidiyoruz.
Evet.
Bugün ultrason günü. Bakalım dokuz buçuktaydı randevumuz. Şu anda dokuz yirmi beş.
Beş dakika yoldayız.
Bir tık geç kalıyor gibiyiz ama oradayız. Zaten hemen almıyor doktor bizi. Tam zamanı aslında, geç kalmadık.
Yani bizden önceki randevu uzayabilir.
Evet. Güzel denk geldi. Vlog'dayım. Zaten biliyorsunuz bundan sonraki rutinde ayda bir gidiyoruz. Ayda bir görüyoruz. O yüzden heyecanlıyız. Büyümüş mü? Ne yapıyor? Keyfi yerinde mi? Henüz hissetmeye başlamadım. Bu arada on yedinci haftanın sonundayım. Yarın galiba on sekiz oluyor. on sekizinci haftaya giriyoruz. Bu ay içerisinde de detaylı ultrasonumuz var zaten. yirminci hafta.
Bugün öğreniriz inşallah.
Bugün öğreneceğiz.
yirminci hafta mı?
yirminci hafta, yirmi birinci haftada detaylı ultrason oluyormuş. Sonra Burak öğlen işe geçecek ama bir işe geçmeden önce kahvemizi içeriz. Kahvaltı yaparız. Tost yiyelim mi?
Yiyelim aşkım.
Ulaş büfe miydi? Bir şey büfe vardı ya, sen bana bir ara tost almıştın.
Ha, normal dümdüz tost.
Normal dümdüz tost istiyorum. Çift kaşarlı tost.
Tamam.
Sonra da bir kahve içeriz. Geldik sayılır. Hadi orada görüşürüz. Kamerayı açmaya çalışacağım.
Şu an uyuyor mu? Ne yapıyor? Hareket etmiyor.
Etmesin daha iyi. Rahat <laughs> yakalıyorum ben. Hareket etsin. Hiç tabanlık yok. İyi. Askere gider o zaman. Biraz büyüsün, mumya gibi olan resimler insana dönüşür.
Doktordan çıktık. Yeni ultrason fotoğraflarını da aldık. Şu anda gayet iyi. Keyfi de yerinde. Önden gidiyor. Bir hafta gelişimi önde çok şükür. Onun dışında yine tahmin ettiğim gibi detaylı ultrason için ve organ taraması için başka doktora gideceğim. Doktor listesi verdi bizim doktorumuz. Onlardan şöyle bir tanesini seçeceğim ve randevu alacağım ama hemen değil. yirminci hafta ya da yirmi birinci haftada gideriz. Ramazan'ın da sonlarına denk gelir. Zaten ondan sonra doktor randevumuz var ve aynı günde Bodrum'a uçağımız var arkadaşlar. Şöyle gözlüğümü de takayım. Çok güneş. Havalar ısınmaya başladı. Bu beni çok mutlu ediyor. Hastalığım da geçti. Çok mutluyum. Ben iyileştim. Burak kötülendi ama. Bugün hatta iyileştiğim için bir buçuk haftadır spora gitmiyordum. Pilates'e gideriz beraber. Şimdi Gazipaşa'ya inmeyi bekleyemedim. Bayağı acıktım. Artık acıkma saatlerim de erkene geldi. Normalde sabah bir kahve içerdim. Sonra on iki bir gibi falan acıkırdım. Şu anda dokuz buçuk on deyince acıkıyorum. Çünkü kahve içmiyorum. Kahve konusunda da çok şaşkınım. Canım gerçekten istemiyor. Tiksinmedim. Ama bu kadar sevdiğim şeyi canım nasıl istemiyor? Şaşkınım yani. Fazlası iyi değil evet ama günde iki bardak da içilebiliyor. Şu anda ani bir açlık vurdu. Burada sevdiğim bir Ulaş büfe var. Oradan Burak şimdi çift kaşarlı tost yaptıracak bana. Kendisi yemeyecekmiş. Çabuk geldi.
Evet yavrum.
Oo, teşekkür ederim. Yola devam ediyoruz. Kahve içerken görüşürüz. Eve geçince birazcık dinlenmişim. Sabah çok erken kalktık ya. Şöyle biraz yorgunluk çöktü. Çıktım şimdi pilatese gidiyorum. Bu arada dün yaptığım börekten Sevgi'ye de götürüyorum. O da sever böyle pırasalı havuçlu. Bir buçuk hafta sonra ilk sporum. Bakalım nasıl geçecek.
Derin nefes aldın. Şimdi kaburgalarını öne doğru çıkar. Hadi bir esneyelim. Gel otur biraz. Bacak ayaklarını hisset. Çok güzel hissediyorsun değil mi? Hadi gel. Dizleri bükelim. Hah. Koltuk altındaki omuz kapsüllerini zorlama. Kıvırıyoruz. Kambur, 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 kambur. Evet. Çok güzel. Bir tane daha. Derin nefes alalım. Hadi dizleri açalım. Aç diz kapaklarını. Aç, aç. Çok oturmaktan ziyade diz kapaklarını aç. Hadi bir iç bacak çalışalım. Koy. Bir tane daha. Nefes aldın. Kaldır. Sağ tarafına ver. Ağırlığını sola çökme. Son kez aşağı yukarı çıkar mapuzu. Çok yan esnettik ve bugün çok beli açtık. Havlaman, sırtın ağrımaların olabilir, tamam. Hadi tekrar bir tane daha. Derin nefes alalım. Tekliyoruz. Nefes boşaltalım. Alttaki omzu rahat bırakalım.
Pilates sonrası Burak'la haberleştik. Bu akşamki bütün özel dersleri iptal olmuş. Dışarı çıkalım, A V M'ye gidelim, bir şeyler bakalım dedi. Ben de hemen evet dedim ve eve geldim, miskinlik yaptım. Tek yaptığım şey <laughs> sadece bulaşık makinesini çalıştırmaktı. Bir buçuk saattir falan Burak'ı bekliyorum. Şimdi çıkmış, bana doğru geliyor. Ben de aşağı iniyorum ve esas A V M'ye geçiyoruz. Burada yeni bir Cibil mağazası açılmış. Öyle bir bakalım dedik neler var neler yok diye. Yine biz çok alakasız şeyler <laughs> alıyoruz. Ve şöyle bir müslin ağız bezi bulduk ama böyle deniz temalı. O kadar tatlı ki tam bizlik.
Ben de çorap buldum sana.
Burak da çorap buldu. O da böyle denizci temalı. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Burası bayağı büyük bir mağaza olmuş. Yani şimdilik öylesine gözümüze çarpanları alacağız. Sonra ben buraya detaylı alışveriş yapmak için kesin gelirim.
Ben çoraba bayıldım bu arada.
Çoraba ben de bayıldım. Çorabı da zaten altı aylık aldık. Orada benim beğendiğim bir tane daha çorap vardı. Onu niye almadın? Rengi on, o olsun, evet. Öndeki olsun.
Değil mi? Bence de. altı aylık.
Bu renkler de güzelmiş aslında da. Büyük ama.
Çok hardal.
Evet, bu tonlar daha güzel. yüzde yüz bambu mu?
Bebek arabası da varmış aşkım ha.
Bebek arabası da var. Mama sandalyesi falan da var. Burası bayağı ebebek gibi bir şeymiş ya. Ebebeğe girdik tekrar şu Kanz'ın hava nemlendiricisine bakmak için.
Ekransız var yine.
Ama yine evet manuel var. Buradan direkt yine alıp çıkarız demiştik ama.
Online'a kaldık aşkım.
Evet ya, o zaman hiç beklemeyelim aşkım.
Mecbur.
Online'dan söyleyelim gelsin.
Pazar günü halledelim.
Şöyle iki tane müslin battaniye buldum. Daha önce görmemiştim burada müslinlerden. Yıldız ve ay desenli alıyorum. Bir tane de böyle fil ve kedi desenli. Çok tatlılar. Fiyatları ne kadarmış? iki yüz altmış dokuz T L, iki yüz yetmiş T L. Böyle güzel buldukça alacağım. Şöyle iki tane daha müslin battaniye alırım. Galiba yeter o zaman.
Ben kasadayım.
<laughs> Tamam. Başka bir şey almayacağız zaten, bulamadık. Eve gelir gelmez duşa attım kendimi. A V M'de de kamerayı çok fazla açmadım. Böyle boş boş gezindik. Böyle yürüyüş yaptık gibi. Birkaç bir şey aldık zaten, onları da gösterdim. Şimdi duşta aslında yüzümü yıkadım. Şöyle eczacım bana CeraVe'nin testerlarını verdi. Bu yüz yıkama jeli, bu da kremi. Hamilelik sürecinde temiz içeriği olan vegan, hamilelikte de kullanabileceğim yeni ürünler arayışı içerisindeyim. Eczacıma sormuştum. Biliyorsunuz ben Avène ve La Roche-Posay'ı kullanıyorum ama onun dışında ne kullanabilirim diye sormuştum. Bana CeraVe'yi önerdi ve bu şekilde bir sürü tester verdi. Bu son testerım gerçi. Yüz yıkama jelini şöyle on gündür falan kullanıyorum. Çünkü böyle bayağı toplu verdi sağ olsun. Ve bu da kremi Tester Boy. İkinci paketime geçti. Dediğim gibi on gündür falan deniyorum. Bayağı memnunum. Şu son testerımı da bitirdikten sonra gideceğim, orijinal boylarını alacağım. Son on gününde rutini bu. Yüzümü CeraVe'nin bu testeriyle yıkıyorum. Kremini sürüyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Dişimi de fırçalamıştım biraz önce. Pijamalarımı giyineceğim ve ondan sonra kendimi dinlenmeye alacağım. Bayağı da güzel kokuyor bu arada. Yapış yapış bir his bırakmıyor.
Çok çabuk emiliyor, kupkuru oluyor. Gündüz kullanmıyorum, genelde gece kullanıyorum çünkü bu kadar kuruluğu sevmiyorum ben gündüz. Biraz daha nemli bitiş seviyorum. Ama gece yatağa geçmeden önce bu kuruluk hoşuma gidiyor. Ne kadar kullanırsam kullanayım böyle cildim çok güzel emiyor. Ne zamandır da burada kapanış yapmamıştım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak bu platformda beni destekleyin. Beni Instagram'dan da takip ederseniz güncel paylaşımlarımı orada görebilirsiniz. Tabii ki bu videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve hype puanı vermeyi de unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum, unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.